Merhaba.
Merhaba.
Yusuf merhaba. Sen kostüm mü giydin? Nesin sen?
Yusuf Batman olmuş.
Batman olmuş Yusuf. Ve Batman'le Enes bu balonları dartla patlatacaklar.
Evet.
Dart çubuklarıyla.
Evet.
Hadi bakalım. Önce kim olacak?
Ben buradan, tamam sen at.
Tamam, Yusuf atsın. Şimdi bir tanesi patlatsın. Aa, atamadı.
Aa, yere saplandı. Yusuf gitme.
Evet. Dur şimdi Enes'te sıra. Aa, atamadı. At bakalım Yusuf. Yakından at. Aa, olmadı.
Aa. Oy.
<laughs> Patladı.
Oy.
Bir tane balon oldu.
Bak buraya buraya saplandı.
Evet. Şimdi Yusuf yakından patlatabilirsin sen. Gel buraya.
Benim öbürümkü nerede? Burada burada benim elimde.
Öbürünkü Enes'te. Gel Enes'te.
Bak iki, iki tane atalım, sonra gidip ikisini de toplayalım.
Tamam, yakından at Yusuf. Aa, olmadı.
Aa. Oy.
Koşun alın dartlarınızı.
Ha, o senin.
Koşun. Hadi. Yakından patlat Yusuf sen, yakından.
At Yusuf.
Aa, yine olmadı.
Aa.
Neden? Oldu. Patladı. Aa, olmadı. Yine olmadı. Hızlı hızlı patlatın bitsin.
Hadi.
Hadi. Aa, oldu.
Vay.
Pat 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 bitirin.
Nerede benim?
Seninki nerede? Şu değil mi kırmızı işte bak.
Zaten o benim. Şuraya gitti bak şurada.
Şu araya girmiş. Heh, al anneciğim. Tamam.
Al Yusuf.
Şimdi yakından patlatın. Elinden bırakmadan patlat. Elinden bırakmadan. Hadi hadi. Bir tane daha. Son. Evet, bitti.
Hepsi patladı.
Hepsini patlattılar. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Çocuklar.
Evet, çok güzeldi.
Çocuklar bana bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.